Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu bileziğin yapımını aktarmaya çalışacağım. Renkli papatyalı bir bileklik olacak. Siz renklerini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ben sarı, kırmızı, yeşil yaptım. Siz de dilediğiniz tarzda yapabilirsiniz. Bilek ölçünüzden 1 santim daha fazla yaparsanız yeterli olur. Şimdi sıralamaya geçelim. 8'li örüyoruz. 30-32 defa tekrarlıyoruz bu modeli. 9 siyah, 2 sarı, 2 siyah, 2 sarı, 2 siyah, 1 sarı, 1 kırmızı, 1 sarı, 1 siyah, 1 sarı, 1 kırmızı, 1 sarı, 2 siyah, 2 sarı, 2 siyah, 2 sarı şeklinde örüntülerimiz devam ediyor. Söylediğim gibi 8'de örüyoruz. Renklerini değiştirebilirsiniz. 30-32 defa tekrarlıyoruz. Bileğinizden 1 santim fazla yaparsanız yeterli. Oya ipine dizdik. İpe dizili kum boncuk kullanıyoruz. 11 numara siyah, yeşil, sarı ve kırmızı. Söylediğim gibi renkleri dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Belki tek renk de yapabilirsiniz ya da renkleri de arttırabilirsiniz. O size kalmış tabii. Bu şekilde sıralamaları dizelim. İlk önce dizdikten sonra nasıl başlanıyor ona hemen başlayalım. Ben daha önceden dizmiştim zaten. 22 0.5 milimlik bir tığ kullanıyorum. Tığım oya yazma yapan, yani oya yapan şeylerden aynı işlemi görüyor. Aynı tığ. Elime sarıyorum, aşağıya doğru boncuklarımı itiyorum. İlk önce zincir çekeceğiz. 8'li başladığımız için ben 6 tane zincir çekmişim ama siz 8 tane tam zincir çekin. Bir tane fazla olursa da sıkıntı yok. 1. Birinci zincirimi çektim. Zincirlerinizi de birazcık geniş yaparsanız eğer boncukları içine yerleştirirken zorluk çekmezsiniz. İlk başlangıç zincirimi çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 8. zincirimi de çektim. Burada sökmeyin siz, 8 tane zincir bırakın. Şimdi hemen boncuğu bu şekilde aşağıya doğru ittiriyoruz. Hemen yanındaki delikten, yani zincirin içerisinden giriyoruz bu şekilde. Her zincire bir boncuk olacak şekilde ama 8'li olduğu için 8 tane ilk sıraya koyalım. Bazı zincirlerden 2 tane de geçebiliyoruz. Onda sıkıntı yok. İkinci siyah boncuğumu aldım.
Üçüncü siyah boncuğumu aşağı indiriyorum. Bu şekilde yanındaki zincirin içerisinden bu şekilde giriyorum. Bir tane daha siyah boncuğumu aşağı indirdim. Hemen yanındaki zincirden bu şekilde giriyoruz. 4 tane siyahı tamamladık. 5. siyahımı indiriyorum. Yanındaki boncuktan girdim. 6. siyahımı da indiriyorum. Benim zincirlerim yetmediği için az sonra ikişer tane gireceğim bir delikten. Sıkıntı değil. Zinciriniz uzun kalsa da sıkıntı değil. Aynı deliğe 2 sefer 3 sefer bassanız da sıkıntı olmuyor. Şimdi bu 8. boncuğumu da en sonki zincir boşluğunun içerisinden girdim. 9. yani sıra boşluğumuz. 9. siyah zincirimi ilk koyduğum siyah boncuğumun önündeki boşluktaki ipten giriyorum ve sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Sarı boncuğu indiriyorum. İkinci koyduğumuz siyah boncuğun hemen sırayla bu şekilde boncukların önündeki iplerden giriş yapıyoruz. Hemen bir tane daha indiriyorum. Bu şekilde hemen yanındaki boncuğun içerisinden giriş yapıyorum. Sırayı şaşırmıyoruz. Yanındaki hiç uzağa gitmiyoruz. Yanındaki boncuğun arasından bu şekilde ipin önünden giriş yapıyoruz. Bu şekilde bu sırayı tamamlayalım. Boncuğun önündeki ipten giriyorum. Boncuğumu alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Tekrardan boncuğumu aldım. Boncuğun önündeki yere battım ve sık iğne yaptım. Kendi boncuğumu oturttum. Bir tane daha boncuk aldım. Bu şekilde boncuğumu oturttum. Tekrardan yeni sıraya geçerken üstteki siyah boncuğa batıyorsunuz. Alttaki siyah boncuğa batmıyorsunuz. Ona dikkat edin. Yani sıralamayı kaçırmayın. Üstteki mi alttaki mi diye.
Yavaş yavaş papatyalarımız oluşacak. Papatyalarımız oluştukça modelimizin doğru gidip gitmediğine bakacağız. Siyah boncuğun içerisinden değil, sarı boncuğun içerisinden giriş yapıyoruz. Sanki sırada siyah varmış gibi gözüküyordu ama dikkat etmek zorundayız. Bu şekilde ilk papatyamızı tamamlıyoruz. Papatyamız artık oluştu. Yeni papatyayı oluşturmak için 8 tane siyahımızla, siyah boncuğumuzla sırayı tamamlıyoruz. Her bir boncuğun boncuk alıyoruz. Boncuktan sonra bir alt sıradaki boncuğun ön kısmından içine batıyoruz. Oradan da ipimizi çekip sıramızı oluşturuyoruz.
İlk sarı boncuk örüntüsünü tamamladık. Yani sarı papatyamızı tamamladık. Şimdi kırmızı papatyamıza geçeceğiz. Geçmeden önce size göstereyim. Bu şekilde gözükecek. Tüm boncuklar bu şekilde gözükecek. Dikkat edin, kayma olmasın. Ben bu şekilde 32 tane papatyamı ördüm. Uzattım. Kendi bileğime göre bileğinizden 1 santim genişlikte yaparsanız yeterli olur. Şimdi bunu kör düğüm atıyoruz. O en son bıraktığımız ipimizin böyle uzun olduğu kısımdan iğnemizi geçirirseniz, tığınızı geçirirseniz direktmen kör düğüm oluyor zaten. Ben ipi yanlışlıkla çektim. Kör düğüm yaptım. Şimdi bir tarafta üst çıkıntılı, bir tarafta da alt çıkıntılı olacak. Şu ilk önce şu sapı şey yapabilirsiniz, yakabilirsiniz. Şu anda benim yanımda çakmak olmadığı için ben yakamıyorum. Sadece ucundan birazcık keseceğim. Şimdi burada çok çok dikkatli olmamız gerekiyor. Dikkatli olalım ki sıralamayı kaçırmayalım. Burada bir taraf üstten çıkıntılı, burada gördüğünüz gibi bir tarafta alttan çıkıntılı, orada da siyah, tam karşısındaki siyah. İlk önce elimizde güzelce oturtturuyoruz. Oturttuktan sonra bir aşağıdan bir yukarıdan iplerden geçerek, boncukların arasındaki iplerden geçerek birleştirmeyi tamamlıyoruz. Şimdi hemen bu üstteki alttaki çıkıntının içerisinden tam oturttuğumuz yerden ipimizi geçiriyoruz. Benim ipim düğüm olduğu için birazcık zor geçiriyorum. Düğümü açamadım çünkü. Şöyle hemen karşısındaki alt boncuğun içerisinden, ipin arasından az önce sık iğne yaparken hani boncukları alırken girdiğimiz noktalardan aynı şekilde giriyoruz. Sadece şu anda elimizde tığ yerine iğnemiz var. Elinizde ilk önce güzelce oturtturun. Elinizde oturtturduktan sonra kendiniz zaten halledebilirsiniz. Bir alttan bir üstten ip boşluklarının içerisinden bu şekilde giriş yapacağız. İnşallah net gözüküyordur. Şöyle üstten bu sefer giriyoruz. Bazı boncuklar böyle içeride kalmış gibi. Onları kendi elinizle ya da tığ yardımıyla yüzeye çıkartabilirsiniz.
Bu şekilde karşıya geçtik. Alttaki boncuğun içerisinden girdim. Alttaki boncukta en azından pardon, üstteki boncukta en azından sırayı biliyorsunuz. Alttakilerin hepsi siyah olduğu için kafanızı karıştırmayın. Sıra sıra gidin. Hepsini birer birer şeklinde, yani sırayı atlamadan yapın ki düzgün dursun. Elinizde de oturtturursanız yaparsınız. Ben inanıyorum olacak. Ve iğnemden ip çıkar. Bu şekilde karşıdaki yeşilin içerisinden girdim. Ardından alttaki sıradaki siyahın içerisinden giriyorum. Çünkü hepsi siyah olduğu için bilmiyorum hangisi olduğunu. Sadece sırayı kaybetmiyorum ve televizyonum. Bu şekilde sıra sıra yapalım. Artık çok az kaldı.
Şimdi elinizde güzelce oturtturun, oynatın birazcık tam oldu mu olmadı mı diye. Bitti. Şimdi bu ipi nasıl kopartacağız? İpi kopartırken iğnemizi aşağıya veya yukarıya yollamaya çalışın. Hangi taraftan daha rahat gidiyorsa o yöne doğru iğnenizi çıkartın. Ben birazcık zorlandım. İğneyi yukarıya doğru çıkartırken ya da aşağıya doğru çıkartırken boncukların içerisinden geçirmeyin. Sadece bu ördüğümüz ip yüzeyinden geçeceğiz. Boncukların içerisinden geçmiyoruz. Karga burnu yardımıyla iğnenizi de çıkartabilirsiniz eliniz yorulmasın diye. Ama iğneniz de o şekilde kırılabilir. Çünkü benim bir tane iğnem o şekilde kırıldı bu bileklik için. Tam çektik. Burada küçük, görünmez, güzel gözünüzün kestiği noktada bir tane düğüm atıyorsunuz. Birazcık aşağıya batıyorsunuz. Boncukları ellemiyorsunuz. Boncukların altındaki, üstündeki iğneler, iplerden geçebilirsiniz. Sıkıntı yok. Sadece boncukların içerisinden geçmenizi istemiyorum. Aynı şekilde iğnenizin gittiği kadar 2 veya 3 sefer tekrarlasanız 2 tane de gayet yeterli oluyor sağlam olması için. 2 sefer tekrarlarsanız tamamdır. Bilekliğimiz kullanıma hazır. Ucunu da kesiyoruz ipimizin. Yine aynı şekilde bunun ucunu da yakabilirsiniz. Tam böyle ucundan kestirdim. Ama birazcık kaldı benim ipim. Onu kestirebiliriz. Bu şekilde bilekliğimiz hazır. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Umarım etkili bir video olmuştur. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese kolay gelsin. Sağlıcakla kalın.